M H P'den C H P'ye normalleşme yanıtı, C H P kendi ayağına kurşun sıkmaktadır. M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, normalleşme söylemi üzerinden C H P'ye yüklendi. Yalçın, normalleşme, mevhum, temelsiz ve soysuz bir kavram olarak dillere dolanmıştır. Bu yolla M H P'yi yıpratacağını sanan C H P, aslında kendi ayağına kurşun sıkmaktadır, ifadelerini kullandı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, C H P ve C H P'nin Genel Başkanı Özgür Özel ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Yalçın, C H P lideri Özgür Özel'in C H P'yi taşıyamadığını, kıyamete sürüklediğini, Özgür Özel liderliğindeki C H P'nin M H P'yi yıpratmaya çalıştığını ancak kendi ayağına kurşun sıktığını ifade etti. Dümene Özgür Özel'in geçtiği C H P gemisi, yerel seçimlerden beri El Nino misali bir siyaset kasırgasının etkisi altına girmiştir, diyen Yalçın, C H P'nin politika ummanında oradan oraya sürüklendiğini, boyundan büyük dalgalarla boğuştuğunu söyledi. C H P korku ve vehimlerin esiri olmuştur. C H P yönetiminin ne yapacağını bilmeden hem kendi camiasına hem de topluma büyük bir endişe, dehşet ve vehim havası yaydığını ifade eden Yalçın, yandaş basın da sahilden attığı çığlıklarla C H P'yi yönetenlerin karmaşık hislerini kamçılayıp kaşıyarak psikolojik olumsuzlukları büsbütün arttırmaktadır. C H P, korku ve vehimlerinin esiri olmuştur, ifadelerini kullandı. Özgür Efendi, gemisini batıran kaptan olacak. Özgür Özel hakkında flaş açıklamalarda bulunan Semih Yalçın, Özgür Özel'in C H P'yi batıracağını, C H P'nin Atatürk yolundan çıktığını ve DEM Parti ile işbirliği içerisinde olduğunu belirtti. Semih Yalçın Özgür Özel B C H P ile ilgili yaptığı açıklamada, bu gidişle Özgür Efendi, gemisini batıran kaptan olacaktır. Oysa C H P Türk siyasetinin asırlık çınarı ve Cumhuriyet'in kurucu unsurudur. Onu Gazi Mustafa Kemal kurmuş ve milletin hizmetine amade kılmıştır. Ne yazık ki bugünün C H P'si Atatürk'ün yolundan çıkmış, aşırı sola sapmış, bu da yetmezmiş gibi DEM'le işbirliği içine girmiş durumdadır. C H P, milletin çıkarlarını değil, teröristlerin ve bölücülerin sözde haklarını savunan bir parti haline gelmiştir. Özgür Özel'in C H P'si, şehitlerimizin yakınlarına, Diyarbakır annelerine değil, şer cephesindeki Demirtaş'a, Kavala'ya, FETÖ'cülere servis yapmaktadır. Koca C H P, ülkeyi bölmek ve parçalamak isteyenlerin avukatlığını yapma derekesine indirilmiştir, ifadelerini kullandı. C H P kendi ayağına kurşun sıkmaktadır. M H P'nin C H P ve C H P'ye yakın olduğu öne sürülen basın kuruluşları tarafından normalleşmeye karşı gibi gösterildiğini, anormal bir M H P korkusunun körüklendiğini ifade eden Yalçın, esasen, C H P açısından normalleşmenin ne demek olduğunu tarif eden de, bilen de yoktur. Normalleşme, mevhum, temelsiz ve soysuz bir kavram olarak dillere dolanmıştır. Bu yolla M H P'yi yıpratacağını sanan C H P, aslında kendi ayağına kurşun sıkmaktadır, dedi.